Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Devran. Bugün sizlerle birlikte Brain Fish oynayacağız. Bu da bir tarz e, beyin oyunu. Bakalım nasıl olacak. Çok güzel, ben beğeniyorum yani. Mesela bu neymiş diye bir bakacağım. Bu böyle çok bölümlü bir şey. Yani hiç az değil. Onun için e, siz söyleyin adını. Bayağı bir sürü bölümü var. Şuradan böyle yapalım. Şimdi arkadaşlar ben burada susacağım. Zaten yapacağız. Buraları geçeceğim. Onun için bunun ne olduğunu bilmiyorum. Şunu bulacağım. Evet, başka şu kolda vardır. Ve bu kadar herhalde. Bakalım. Geçelim öbür bölümüne. Öbür bölümünde arkadaşlar evet, yanlış yere girdim. Çıkalım şuradan. Çıktım. Evet. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bu nasıl yapacağım ben bunu? Arkadaşlar bunu yapamadım.
Evet. Meteormuş arkadaşlar. Bir tane uzaylı astronot gibi bir şey var.
Nefessiz ama. Burada işaretle. Üflemeli nefes. Ama bak. Resmi buraya da buradakilerini işaretleyebilirsin. Bak diyor ki üflemeli yani nefesli çalgıları işaretleyelim. Burada flüt var. Davul. Tulum. Hı hı. Bu
Arkadaşlar bunu yapamadım. Bulamadım ben bunu herhalde ya. Başka bir şey yok yani, var mı?
vurmalı çalgıları işaretleyelim.
Şu belinde. Evet, bulamadım. Evet, cidden bulamadım. Bir tanesi de buradaymış gördüğünüz gibi. Bu kadarmış. Evet, devam edelim. Devam. Evet, bu varmış.
Şarkıcılar herhalde erkek kız. Ha? Hepsi mi kız? Saçı mı boyalı? Dans gösterileri diyor. Resmi
Evet, bunu da yaptım. Geçelim, geçelim. Sıra arkadaşlar. Burada bu neymiş? Şu herhalde.
Ali.
Evet, buymuş. Bunu da geçelim hemen. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Böyle videoların böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz arkadaşlar.
Bu tarz videoların gelmesini eğer istiyorsanız. İstemiyorsanız gelmesin, istemeyin yani. Evet, hemen bu bölümde çok hızlı bir şekilde ilerliyoruz şu anda. Bu neymiş? Bunun tam olarak bilmiyorum değil. Hop, bunu da buraya. Sıra burada. Hemen devam ediyoruz. altı dakikadır videodayım arkadaşlar. Hmm, buraları çoğu kesmeyeceğim. Zaten kessem bir tadı kaç. Hiç. Hop, bunu da tamam. Burada kedi varmış. Şu an tam böyle değişik bir yazıyla yazmış. Yazdığı için okuyamadım. Şuradan hemen gördüm zaten gözleri. Dinozor herhalde. Geçelim. Yok. Bu bekleyeceğiz arkadaşlar biraz. Evet, gördüğünüz gibi no thanks dedi. Yani hayır teşekkürler dedi.
Olsun bakalım olsun, kış ayıdır yaz olsun. Senden başka yok.
Evet, bunu da hemen tamamladık. Hemen geçelim. Hemen. Hemen. Bu kedimizi böyle koyalım. Bak böyle şeyler gelebilir ama yani bu nun siz söyleyin adını. Yani böyle gelsin çünkü çizgili geldiğinde insanın kafası çok karışıyor. Evet. Arkadaşlar ya. Bu ne? Bunun ne olduğunu hiç bilmiyorum. Hop, bu neymiş? Bu. Tamam. Gözlük. Kırmızı arkadaşlar. Bu dudak mı? Oha. Çok komik. Çok komik.
sekiz dakikadır kayıttayım arkadaşlar. on dakikalık bir kaydımız olacak. Burayı görmek istemiyorum ya. Çek şunları. Ne bileyim, bir şey mi arayacağız? Burada bir şey var mı? Yok herhalde arkadaşlar burada ya. Burada bir sıkıntı mı var? Şurada. Bu mu yani? Bunu böyle mi yapacağız? Ne yapacağız? Hmm, bu şey sapık adam. Herhalde. Bu top buldum. Çünkü o yazıyı gördüm. K. Anahtar ama o yukarıdakini tam anlamadım. Geçelim. Aha. Bu yuvarlak. Göz mü? Evet. Neymiş? Kedi herhalde bu. Yatağa uzanmış, bir şeyler yapıyor. Koca neden kocaman gözlü bilmiyorum ama.
Hı. Eskiden zordu.
Evet. Dünya koronavirüsü alakalı. Belki bunu arkadaşlar paylaşacağım. Son iki bölüm daha veya son bunu yapalım. Bitirelim arkadaşlar.
Kendine göre
Yoksa bu video çok uzun olacak. Evet arkadaşlar. Neyse, burada bırakalım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Hmm.
Hoşça kalın. Ve bay bay. Görüşürüz. Kanalıma abone de olun he. Bak, unutmayın onu. Ne olur küserim bak. Bir daha video atmam. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Ay, yayın kapanmıyor.
Pelin bırakır mısın? Devran.
İşte ben buradayım. Yayını kapattım.
Buraya da mı indirmiş?